Hepinize merhabalar. Hayırlı ve bereketli bayramlar diliyorum. İzmir Sığacık'tayız. Size bu yayını Sığacık'ta Suriçi'nden yapıyorum. Öğle saatlerinde buradaydım ve inanılmaz kalabalıktı. Şimdi çok daha sakin haliyle sizlerle paylaşacağım. Tek başınıza böyle ıssız sokaklarda yürüyebilmek her ilde, her ilçede, her beldede, her köyde mümkün değil. Ama burası çok ayrı ve çok güzel bir yer. Sığacık huzur dolu bir mekan. Şimdi kaldığım otele doğru gidiyorum. Diğer taraftan devam edeceğim. Geri dönüp. Şunun bir de çiçeklerine bakar mıyız? Allah'ım ne kadar tatlı ve güzel. Bu arada çokça tatlı kelimesini kullandığımın farkına vardım. Biraz müsaadenizle ekranı silmek istiyorum da. Çünkü çok flu gösteriyor. Evet. Şimdi daha net. Özür diliyorum yayını bu hale getirdiğim için. Kalmış olduğum otel, butik otel burası. Monza House. Bir de böyle harika bir yeri daha var. Aslında burada kalıyoruz. Şimdi biraz sahile doğru yayını devam ettirmek istiyorum. Aslında çok kısa bir içeriği göstereyim size. Tabii şunlar benim en sevdiğim begonviller.
Burada da birçok oda var. Balkonlu falan. Şu begonviller tabii mevsimi değil, açmamışlar ama biraz sıcağı gördüğünde onlar da açacaklar. Harika bir görüntü oluşturacaklar. Şimdi sizinle Sığacık sahile doğru gidiyoruz. Araç geçmiyor falan, bu motorlu araçlar çok ses yapmıyor sayılır yine de. Araç yok ya böyle, o kadar sakin hoşuma gidiyor ki. Sessizliği seven birisi olarak sessiz şehri tercih ettim ve bir akşam burada kalacağım. Dün akşam İzmir'de Kordon'daydık. Bu akşam da buradayız. Yarın akşam bakalım nereden yayın yapacağız size. Hava şimdi ılıdı. Biraz önce biraz yağdı ve soğuk oldu. O kadar yürümüşüm ki ayaklarım ağrıyor artık. Bu arada kaldığımız yani otel maalesef çok pahalı. 7650 TL bir gecelik ücreti. Buna sadece kahvaltı dahil. Öğle yemeği, akşam yemeği falan hiç yok. Buralar hep böyleymiş. Bana çok pahalı geldi. Evet, 2000'e 3000'e de oteller vardı, 4000'e de ama ben en güzeli olsun istedim. Bir de temiz ve güvenli olması benim için çok önemli. Şimdi sokaklar ayrılıyor buradan. Şu sokağa geçmiştim. Burası biraz daha canlı. Burayı gösterelim size. Gündüz çok sakin olan yer birden değişti. Çok gürültücü bir yere dönüştü. İyi ki otelimi, odalarımı buradan seçmemişim. Hemen geçelim, biraz içiyorlar burada.
İçim yanar, içim kanar. Şöyle hep beraber söyler miyiz bağıra bağıra?
Her kapıda ayrı ayrı teller var. Herkes ayrı telden çalıyor. Mekan güzel. Sabah burada, öğlen pardon, bir fotoğraf almıştım. Süslemeleri falan güzel diye. Ya iyi ki bu pansiyonlarda kalmamışım. Benim için dediğim gibi çok sakinlik önemli. Çok tatlısınız ya. Evlere bak. Şeker gibi. İyi bayramlar. Böyle tabii <laughs> akşam gece hayatı var buranın ama sonuçta bu insanlar başka insanlara saygısızlık, rahatsız edecek bir durumda bulunmuyorlar. Bu da benim kaldığım otelin restoran bölümüymüş. Sadece yazın hizmete sunuyorlarmış. Gerçekten gürültüyü kaldıramayan bir karakterim var. Ne kadar tatlı durmuyor mu ya? Nasıl böyle pamuk şeker gibi ya? Böyle şey, eski zaman, geç canım. Eski zamandan Osmanlı tarzı evler gibi duruyor.
<laughs> Keşke burayı size gündüz daha sakin ve hareketliyken çekip yapsaymışım. Çok gürültü. Böyle olduğunu bilsem bu yayını açmazdım. Of.
Ya bizi oyuna soktun ya.
Yarın buradan tekneler kalkıyormuş. Yunan adalarına. Günübirlik kapıda vize de sağlıyorlarmış. Aslında bir denemek istiyorum. Vizeye red de verebilirler. Çünkü Kıbrıs'a giden kişileri reddediyorlarmış. Çok saçma bir uygulama. Sanki bayılıyoruz ülkelerine de. Ama işte yenilikçi olmak lazım. Hiç sevmediğim ülkelerden biri aslında. Ay balık ya, balık tutuyor adamlar. Burada güzel tekneler var sabah, öğlen geldiğimde. Öyle manzaralar harikaydı. Yıldızlar çok güzel görünüyor. Şu tepe karşıda da yananlar rüzgar gülleri. Demek ki o kadar rüzgar alıyor burası.
Sur içinin birkaç sokağını ziyaret ettik sizlerle. Surun dışında kalan yerleri de var ama daha hareketli ve turizm amaçlı olan benim gözlemlediğim sur içiydi. Yarın bir tekne turu mümkün olursa yaparız. Olmazsa Balıkesir'e, Ayvalık'a geçeceğiz. Marmaris değil burası. Ay, yazdıklarınızı yeni görüyorum. Çok özür dilerim. Burası neresi? Sıgacık. İzmir, Seferihisar'da Sıgacık burası. Hadi sizin için biraz diğer girmediğim o sokaktan otele giriş yapayım.
Ne zaman bitti bu ya?
Kolay gelsin. Abi balık ne var? Ne tutuyorsunuz?
Ne istiyorsunuz?
Yok, ben de balık tuttuğum için soruyorum. Balık yemiyorum.
Kefal var. Biz kefal attık.
Kefal tutulmaz ki abi.
Ne yapalım?
He, çinekop, sarı kanat yok mu?
Kefal tutulmaz ki derken.
Ya biz İstanbul'da kefal tuttuğumuzda atıyoruz mesela.
Burası İstanbul değil ama. Ya burası İstanbul değil.
İzmir'de biz attık ama burada
Ama sizin denizinizde de çupra yok.
Öyle mi? <laughs> Yok tabii ki doğru. O da doğru.
Burada kefal, sarı kulak ki bayağı tutulan bir balık.
<laughs> Ha.
Oradaki pis ya, ondan atıyorlar.
Doğru, pis olduğu için atıyoruz, haklısınız. <chuckles> Adamlar yani memleketimize laf söyletmediler. <chuckles> Efendim? Levrek güzel olur.
Ahtapot, kalamar.
Güzel.
Tabii kalamar gidiyor şimdi artık.
Hı. Bereketli olsun. İyi akşamlar. Bu arada odamda balık, camdan balıklar yapmışlar yatağımın başına böyle. İnanılmaz güzel. Fotoğrafını gördüğümde dedim ben bu odayı istiyorum diye. Çok şirin, çok tatlı, masmavi. Şirinler gibi bir odam var. Alaçatı'da değilim. Hacı Memiş'teyim derken orası nere? Orayı ben de bilmiyorum hiç. Ay şurada bir soda içsem ne kadar güzel olur ya. O kadar çok yedim ki böyle açık büfe yemekler var. Dışarıda satılıyor. Restoranlar zaten yemek vermiyor. Sadece kahvaltıyı <coughs> ayrıca dahil ediyorlar. Çok pardon. Ay biraz kokusu mu var nedir?
Yok, gayet güzel. Şununla açılıp böyle biraz keyifle balık tutacaksın ya. Bizim de zevkimiz bu yani. Denizin suyu güzel ama. Biraz ben bir iki tane deniz anası gördüm. İstanbul'daki kadar değil. Güzel. Gündüz halini görseniz daha çok beğenirsiniz buranın. Ben <laughs> gündüz saatini daha çok beğendim. Ha, burada içki satılıyormuş. Ben içki satılan bir yerden bir şey alıp içmiyorum, yemiyorum. Hassasiyet gösteriyorum. İçenlere nasıl anlayış gösteriyorsak. Yine sur içine giriş yapıyoruz. Biraz önce bu sokaktan gelmiştik, çok gürültülü olan yerden. Daha sakin yerden geçiyoruz. Sanat çalışmak çok ayrı bir şey. Güzel olmuş. Şuralarda hep böyle çeşit çeşit yemekler satıyorlar. Soğuk salatalar falan var. Bol kepçe de veriyorlar tabii. Ama fiyatlar biraz ne yazık ki tuzlu.
Aa. Şu desenler farklılık katmış. Beyaz gerçekten huzur veren bir renk. Küçük dokunuşlarla. Biliyorum içinizden burada olmak isteyenleriniz var. Tez zamanda sevdiklerinizle gelirsiniz. Evet, gündüzden kalan standlardan belgesel tadında yine bir canlı yayın daha yapmış olduk sizlerle. Yine yağmur çıtı pıtı atıştırmaya başladı. Yağmur biraz atıştırsın hemen hava soğuyor burada.
Mesajları göstermedim.
Sokakları da labirent gibi. Gerçekten. Ay. Şuradan bakınca bana Kıbrıs'ı anımsatıyor. Hatta Kıbrıs'ta Lefkoşa sokaklarını anımsatıyor. Orada da böyle 2 kat, 3 kat evler var tarihi böyle. Dokusuna dokunmamış. Hala o ruhu yaşatıyor evler.
Bak, güzel bir türkü geliyor size şimdi.
Ama Foça'dan ben oraya girmiyorum abi. Niye girmiyorum? Yol çok uzatıyor. Kilometre olarak.
Afyon'da da çok trafik oluyor ya.
Abi ben sabah
Valizim de kırılabilir. Yoksa bu balıklardan almak isterdim. Evet, böyle turkuaz renklileri <laughs> özellikle seviyorum. Zor belleme ölümü. Görmeyince sezilmiyor. Müzeye doğru gidiyorum şu an. Hamsiköy sütlacı yazıyor. Biraz önce burada bir tane sütlaç yedim. Meğer 200 liraymış. Abi dedim keşke fiyatını <laughs> sorsaydım dedim. O zaman dedi 100 lira olsun. O zaman <laughs> dedi teşekkür ederim dedim. <laughs> Gerçekten fiyatını sorup o şekilde almak lazım. Evet, bu kadar gezdik. Geldik. Bir de şu arada sokaktan devam edelim bakalım. Çok güzel bir kafe. Önceden şarkı dinlediğimde taş kağıda yazılmıyor mihriban diye okurdum. Yani şarkıyı dinlerdim. Taş kağıda yazılmıyor. Sonra sonra insan aşk acısı <laughs> falan filan derken aşk kağıda yazılmıyor imiş meğer. İnsan <laughs> yaşayınca yani hayatı da öyle öğreniyoruz işte.
Ay şuraya geçip oturmak istiyorum ya. İçki falan var mıdır acaba masalarda? Evet var. O zaman geçiyoruz. Hani o saçlarıma taç yaptığın çiçekler. Nostalji şarkıları çok seviyorum. Ben evime gelmişim zaten. Canım evim. Şuradan balkonun girişini göstermek istiyorum.
Pardon.
Kilidini açıyorum <laughs> hemen. Şu merdivenlere o kadar güzel dokuları var ki <laughs> hayran oldum yani. Bayıldım. Hadi biz gidip bir Türk kahvesi içelim. Her detayı nasıl güzel düşünmüşler. Çok sade, yalın ama bir o kadar da otantik. Yarın görevli arkadaştan rica edersem fotoğraf çekmesi için Instagram sayfamızdan paylaşırız. Merhabalar. Kahve istesek olur mu?
Türk kahvesi mi?
Olur. Var mı müsaitlik?
Tabii var.
Olur. Rica ederim.
Türk kahvesi isterseniz.
Hı hı, olur.
Sade.
Evet. Bu saatte müsaitlik var ve güzel bir kahve içeceğiz. Gezdik, yorulduk ve yine geldik. İçeride size 40 yamalı, böyle 40 yama tarzında minderlerini göstermek istiyorum. Emek verilmiş, onlar da çok hoşuma gitti. Şunlar bakın. Çok hoş duruyorlar. Emek verilen her şeyi çok seviyoruz. Ve hadi bakalım bize müsaade. Hayırlı akşamlar. Yarın başka bir huzurda görüşmek üzere.